Gel aslanım gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet. Bir şeyler bulabildiniz mi Balaban'a dair?
Vallahi işte bulabildiğimizi toparladık.
Adam hayalet gibi abi ya. Karda yürüyor, izini belli etmiyor.
Aslanım ben de eski dostları bir yokladım. Toparladık bir şeyler.
Kendini iyi saklıyor yani.
Levanten bir aileden geliyor. Baba İtalyan, anne Türk.
Şimdi bu herif yasa dışı bahis işi yapıyor. Vallahi acayip para kaldırıyorlarmış. Benim aklım şaştı. Ne bir başkasından duydum ne de bilemedim yani.
Abi 2 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Bizim memlekette bütün bahis işleri bu heriften geçiyor.
Musluğun başında Balaban var yani.
Aynen öyle.
Öyle bir sistem kurmuşlar ki yağ gibi akıyor mübarek. Sıradan insanlara bahis için bankaya yatan paraları çektiriyorlar. Her yerde bu işi yapan adamlar var.
Bu çekilen paraları kuryelerle topluyorlar.
Toplanan bütün paralar Balaban'a mı gidiyor?
Yok, daha değil. Kuryeler bu paraları toplayıp depo gibi bir yere götürüyorlar.
Ana merkeze gitmeden paralar bu depoda toplanıyor.
Toplanma işi bitince de paralar bir arabayla ana merkeze götürülüyor.
Bu ana merkez dediğiniz yeri bulabildiniz mi?
Vallahi böyle büyük bir imalathane falan gibi bir yer sanıyoruz.
Fabrika gibi bir yer abi.
Her gün toplanan paralar bu fabrikaya gidiyor. Güvenlik var. Ama belli olmasın diye az sayıda tutuyorlar. Yani muhtemelen ana merkezleri burası.
Eğer öyleyse Balaban'ı yakaladık demektir aslanım.
Eyvallah abi. İyi iş çıkarmışsınız.
Eyvallah aslanım. Ne yapalım peki? Harekete geçelim mi?
Yok, henüz değil. Benden haber bekleyin. Hata yapmamamız lazım. Bu gece bir düşüneceğim.
Ferit, Ramço, bize bir 5 dakika müsaade edin oğlum.
Eyvallah ustam.
Hayırdır gene kara bulutları toplamışsın tepene?
Balaban. Halide'yi neden sağ bıraktı? Bunu düşünüyorum.
Taciz ateşi derler buna. Bulaşma diyor, karışma. Halde'ye bir şey olsa bedelleri çok daha ağır olur.
Öyle ama eksik. Bizzat kendisi geldi. Bir tane muhbiri ortaya çıkardı. Yani başka bir şey demek istiyor sanki.
Nasıl yani? Ne demeye çalışıyorsun?
Yani diyor ki düşman olabiliriz. Evet. Ama bana dostluğun lazım.
Ya bunların dostluğundan ne olacak ki oğlum? Sen babanla Balaban'ın ilişkisini öğrenebildin mi? Sordun mu seninkilere?
Sordum. Mafyanın içine sızdığını söylediler. Başka bilgi yok. Midem bulandı bir kere abi. Madem herkesin kendi ajandası var, bizim de olacak. Bundan sonra böyle. Tüm bu pisliği ortaya çıkarana kadar durmak yok.
Eyvallah aslanım. Eyvallah.
Alo.
Alo, Muzaffer.
Bugünlerde beni çok arar oldun. Umarım bir sıkıntı yoktur.
Daha ne sıkıntı olacak? Ben ne yerdeyim ne gökte. Söylediklerin içime dert oldu.
Ben Ali Rıza'ya her şeyi anlatacağım.
Sakın. Sakın böyle bir şey yapayım deme. Ne oldu şimdi? Yıllardır böyle yaşadın durdun. Ne değişti?
Yıllardır benim ne yaşadığımı, içimin nasıl yandığını bilemezsin Muzaffer.
Rukiye.
Dinle. Benim en büyük korkum Ali Rıza'nın bunu bir başkasından duyması. Sen bu ihtimali gözüme soktun. Ben bununla yaşayamam.
Bak. Biz ne zaman istersek gerçeği o zaman açıklayacağız. Zamanı gelince de ben sana söz veriyorum, sen anlatacaksın. Senden duyacak gerçeği, tamam mı?
Anne? Kimle konuşuyordun? Bir şey mi oldu? Ne bu halin?
Yok oğlum. Ben seni arıyordum da gelince kapattım telefonu.
Anne yüzün kireç gibi olmuş. Hasta mısın sen?
İşte olanlara üzülüyorum oğlum. Neyse. Halide nasıl?
İyi iyi. Selam var sana.
Oğlum. Aslan oğlum benim. Kim ne derse desin.
Taksi mi lan o? Dur anlarız şimdi. Hayırdır birader?
Tavsiyelerime uymamanızın sonuçları ortada. Güçten düşmüş, kana bulanmış bir masanın etrafında oturuyoruz. Bu yüzden bazı kuralları gözden geçirdim.
Bergüzar Hanım, bizim size saygımız sonsuz. Ama kurallar değişecekse her zaman olduğu gibi oylamaya sunarız.
Oy yok Mithat Bey. Oylama yok. Tavsiye yok. Artık sadece talimat var.
Biz bugüne kadar sizin tavsiyelerinize uyduk. Barışı Fuat bozdu.
Fuat öldü. Tıpkı Şehmuz Bey gibi. Tıpkı Galip Bey gibi. Öldü, gitti. Ben kalanlar için buradayım. Şu aptal savaşınız yüzünden milyonlarca dolar kaybettim. Hala kaybediyorum. Her gün, her saniye. Kurduğum onca ilişki bir anda çöktü. Düzen çöktü. Bunun hesabını kim verecek?
Bergüzar Hanım haklı. Savaş bitti. Bundan sonra hepimiz işimize bakacağız. Masayı yeniden tahkim edeceğiz.
Bu yüzden ilk olarak boşalan koltuklara yeni üyeler gelecek. Ben getireceğim.
Kimin olacağı önemli tabii. Malum, uyum içinde olmamız gerek.
Uyum ve denge benim işim Mithat Bey. Rahat olun. Relax.
Tebrik ederim. Tahmin ettiğimden daha çabuk buldun beni.
Balaban.
Normalde senin buradan eli boş dönmen lazımdı. Yani ben buraya pek gelmem. Zayıf istihbarat. Ama harekete geçtiğini duyunca seni eli boş göndermemek için geldim Arıza.
Yanlış bir şey yaparsan alanın ölür.
Evet. Ya artık arada kimse kalmadığına göre daha rahat konuşabiliriz, değil mi?
Safir, Bergüzar Hanım'ı uzaklaştır.
Bergüzar Hanım.
Bir dakika, bir dakika. Dur. Al şunu Sıfır. Oku şunu.
Herkesin adı yazıyor. Ölüm listesi.
Ölüm listesi mi?
Kim göndermiş peki? Yazıyor mu?
Balaban'dan sevgilerle.
Konsorsiyumu ölümle tehdit edecek kadar gözü dönmüş. Bulun bu adamı. Derhal. Derhal.
Ay, çok iyi ya.
Ya benim seni öldürmek gibi niyetim yoktu. Ne de sevdiklerini. Olsa yapardım. Ama konuşmak istedim sadece.
Bunu kadınlara saldırmadan önce düşünecektin.
Sen aynı babana benziyorsun. Başta o da böyleydi biliyor musun?
Lafı babama getirmeye çalışma. Ne söylüyorsan söyle hadi.
<laughs> Yok, yok yapamıyorum. Sana bakınca o aklıma geliyor. Baban benden yaş olarak bayağı büyüktü. Ama aslında arkadaşım sayılırdı. Ondan çok şey öğrendim. Çok. Güvenirdim.
Eminim öyledir. Ne diyeceksen onu de hadi.
Bunu sana ispat edecek birçok kanıt bulabilirim. Ama şu an hala yaşıyorsan bunun tek sebebi babanın hatırı. Sen de öyle olabilirsin. Baban gibi dostum olabilirsin.
Karşılığında ne istiyorsun peki?
İhtiyara karşı birlikte hareket etmek.
Ben masanın kılıcıyım. İhtiyara karşı durmak demek, masaya karşı durmak demek.
Belki de masanın ihtiyardan kurtulma zamanı gelmiştir. Onun gölgesinde hiçbir şey yeşermez. Sadece karanlığa gömülür. Ama şöyle bir çekilse, ha, devrilse, Masaya güneş doğacak belki.
Sen misin o güneş? Ha? Yoksa güneş arkanda falan mı ha?
Tamam sen bir teklifimi düşün. Ama evde düşün, burada düşünme yani sevdiklerin yanında. Ha bu arada babanı da düşün. Acaba zamanında neden benim yanımda yer aldı? Onu da düşün.
Gerçekten babanı tanıyor olabilir mi yoksa bizi mi yemliyor?
Ferit bir dur civanım, mevzu o değil. Önce bir konuşalım bakalım.
Konuşacak bir şey yok abi. Bu adama güven olmaz.
Elbette olmaz. Ama bir düşün bakayım, ihtiyara güven olur mu?